Çocuklarımızın zehirlenmesine izin vermeyeceğiz. Uyuşturucu, uyuşturucu çocuklarımızı bağımlı yaparak hayattan koparan zehirdir. Çocuklarımızın geleceğini çalan, onları zehirleyen ve ailelerimizi dağıtan hepimizin ortak baş belasıdır. Uyuşturucu mahallemizde çetelerle satılmaktadır. Halkımızın şikayette bulunmasına rağmen polis çetelere değil onlara karşı mücadele edenlere saldırmaktadır. Biz Halk Meclisi olarak uyuşturucuyla mücadele ediyoruz. Öncelikle bu sorunu anlat, anlatmak için toplantılar yaptık. Yürüyüş düzenledik. Bağımlı gençlerimizi tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu çoğu bağımlı olan bir annemizle birlikte her cumartesi günü oturma eylemlere devam ediyoruz. Mahallemizdeki bu pisliği ancak birlikte temizleyebiliriz. Bu yüzden her cumartesi günü saat dörtte dört ile altı ile arasında Şark Kahvesi'nde telefon kulübeleri önünde oturan annelerimizin eylemine destek verelim. Gücümüz birliğimizdir. Uyuşturucu satmak şerefsizliktir.
Anaların
Öfkesi çeteleri boğacak. Anaların öfkesi çeteleri boğacak. Torbacı zehirler, Halk Meclisi temizler. Torbacı zehirler, Halk Meclisi temizler. Torbacı zehirler, Halk Meclisi temizler. Halkız, haklıyız, kazanacağız. Haksız, haklıyız, kazanacağız.